Peki bana bir yerden para geldi ve 2 ay sonra da bir ödemem var. 3 ay sonra bir ödemem var. 2 ay, 3 ay o para enflasyona karşı ezilmesin diye düşünüyorsam ne yapayım mesela?
Faiz hassasiyetiniz yoksa faize koyacaksınız. Günlük faiz olabilir, esnek hesap tarzı.
Hı hı.
Oranlara bakarsınız bankada işte %38, %40 gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Para piyasası fonları olabilir ama para piyasası fonlarında aylık %3,5 getiriler var.
Hı hı.
Teknik olarak o da günlük faize göre işliyor ama para piyasası fonlarında yatırım menüsü altından aldınız, para piyasasına girdiniz, satın aldınız.
Hı hı.
Sonra satarken stopaj vergisi ödüyorsunuz. Stopaj vergisi daha önce %0'dı.
Evet.
Sonra %10, 15, 17,5 oldu. Hatta %20'ye çıkma söylentisi var. Nedeni %17,5'a çıkardık ama kimse para piyasası fonundan çıkmadı.
Çıkmadı.
Çıkmadıysa o zaman vergi %20 gibi.
<laughs> Bir tane daha verebiliriz. <laughs>
Ama politika faizinin düşmesi önümüzdeki 1-2 ayda olursa, para piyasası fonunda bir de %20 yaparlarsa stopajı, haliyle insanlar diyecek ki artık bu faizin tadı kaçtı.
Hı hı.
Enflasyonun karşısında eziliyor. O zaman işte döviz enstrümanı, borsa veya ev almalıyım diye düşünebilir.
Hı hı. Hı hı.
Genellikle faiz seven insanlar çok şeyi sevmezler. Borsa İstanbul hisse senetlerini sevmezler. Ya ev alayım der, ya altın alayım der ya da işte döviz alayım derler.
Daha riskli çünkü tabii. Hı hı.
Özetle buraya baktığımızda para piyasası fonları olabilir veya 32 günlük mevduata bağlamalı ilerleyebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili şu da var. Eğer 3 ay dokunmayacaksanız 3 aylık mevduat da yapabilirsiniz.
Güzel.
Neden?
Hı hı.
Çünkü önümüzdeki toplantılarda faiz indirimi geleceği için 32 yüksekten faizi bağlayabilirsiniz ama 3 ay içindeyse.
Siz yüksekten almış olursunuz.
Yok hocam ben bir ay sonra ev alabilirim.
Hı hı.
Düşeş bir ev arıyorum bu aralar. Arabamı her an yenileyebilirim diyorsanız o zaman ya günlük faize ya para piyasası fonuna koyacaksınız.
Hı hı.
Çünkü onlarda valör sıfır.
Hı hı.
Yani sattığınızdan anında hesaba geçiyor.
Hı hı.
Ama mevduata bağladığınızda 32 gün beklemek zorundasınız. Erken alırsanız da haliyle o para azalıyor.
Paranız yanabiliyor. Evet.
Burada şöyle de bir önemli kısım var, bunu belirteyim. Bazı insanlar fon alacağım diye girip para piyasası fonu alıyorlar. Mesela Borsa İstanbul fonu aldım hocam diyor. Bana resim atıyor. Bir bakıyorum para piyasası fonu diyor. Yani o aslında faiz fonunu almış.
Ha.
Bir en çok yapılan hata bu. Bir de hangi bankayı kullanıyorsanız o bankadan para piyasası fonunu almanız daha likittir. Eğer siz A bankasından B bankasının para piyasası fonunu alırsanız ertesi gün hesabınıza saat 2'de yatıyor.
Evet.
Hocam akşam bir mal ödemem var. Esnaf diyor mesela 4'te ödemem var diyor. Sattım geçmedi diyor. Niye?
Çünkü ertesi gün geçecek hesaba.
Çünkü A bankasından B bankasının para piyasası fonunu almış.
Evet.
Yani orada %1'i fazla alacağım diye başka bankanın para piyasası fonunu almayın diyorum.
Hı hı.
Hangi bankayı kullanıyorsanız onu alın.
Onunkini alın ki hızlıca erişebilirsiniz.
Evet.
Para piyasası fonu herkes için uygun mu sizce? Hı hı.
Yüksek faiz döneminde enflasyon üstünde olan dönemlerde mantıklı ama bugün enflasyonun çok altında bir politika faizi uygulanırsa paranızı koyabileceğiniz en kötü yerdir.
Hı hı. Hı hı.
%30 enflasyon varken %10 faiz varsa O zaman paranız %20 reel olarak eriyor demektir.
Kaybediyorsunuz. Doğru.
Ve son olarak faiz hassasiyeti olanlar var. Onlarda da katılım fonları oluyor veya kira sertifikası sukuk fonları oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onlara girebilirler. Onlarda ama söyleyeyim, para piyasası fonlarının çok az altında getiriler olabiliyor.
Hı hı.
Bir de arbitraj fonları var. Hisse senetleri fiyatlar arasındaki farktan bir fayda elde eden fonlardır. İstatistiksel arbitraj fonları deniyor. O arbitraj fonları da yine para piyasası fonlarına yakın aylık %3 civarı getiri getiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer arbitraj fonuna bakacaksanız da son 3 aylık getirileri Tefas'tan kıyaslayıp son 3 aylık getiriye göre kıyaslayın. Bir aylık bakmayın, yanıltır.